Kıbrıs'ta Vakıflar İdaresi'ni topluma faydalı bir hale getirmek için yıllardır yaptığımız çalışmalarda Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü bize her türlü desteği vermiştir. Bu yıl koronavirüs pandemine karşı verdiğimiz mücadelede de Vakıflar Genel Müdürlüğü bize destek vermeye devam ediyor. Bu Ramazan ayında gönderdikleri 5000 gıda paketi ihtiyaçlı ailelerimize dağıtılmıştır. Birçok insanımız, çoluk çocuk bayramdan önce sevindirilmiştir.
Her zaman bize iyilik yaptılar, bizim yüzümüzü güldürdüler.
We are so, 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 so happy. Thank you very much.
Ben Kıbrıs Vakıflar İdaresi Genel Müdürü İbrahim Benter olarak Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum.